Merhaba değerli izleyenler, Bizim Çocuklarımız programına hoş geldiniz. Bugün bu programda çok değerli konuklarımızla çocuklarımızı, yani bizim çocuklarımızı konuşacağız.
Devletin koruma ve bakımı altında bulunan kimsesiz çocuklar dediğimiz, aslında kimsesiz olmayan o çocukları ve o çocukların kaldığı çocuk esirgeme ve yetiştirme yurtlarını konuşacağız. Ve en önemlisi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yeni dönem değişim modeli olan çocuk evlerini konuşacağız.
Evet, konuklarımız Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Mersin İl Müdür Yardımcısı Sayın Recep Bozkuş ve psikoloğumuz Özge Selçuk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Koruma ve bakım altında kalan çocuklarımızın artık bu sistemden çıkarak çocuk evleri sistemine geçtiğini biliyoruz.
Evet.
Peki bakanlığın bu yeni dönüşüm modeli olan çocuk evleri sisteminden ve çocuk evleri sisteminin işleyişinden bize kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Şu an Mersin'de 16 tane çocuk evimiz var.
Hı hı.
Evlerimiz çocukların yaş ve cinsiyetlerine göre 6 kişilik bir grup oluşturduğumuzda, yani çocuk evi hizmetinden faydalanabilecek 6 çocuk oluşturduğumuzda semtlerde mümkünse okula, sağlık
Hı hı. Hı hı.
Evet.
merkezlerine yakın, güvenli bir sitede bir daire kiralıyoruz.
Yakın. Hı hı.
O çocukları daireyi tefriş ettikten sonra oraya yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Evlerimizde 24 saat sürekli görev yapan çocuk gelişimi mezunu bakıcı annelerimiz muhakkak çocuk gelişimi mezunu olacaklar veyahut da daha ön lisans veya lisans mezunlarını tercih ediyoruz.
Hı hı. Eğitimli. Hı hı.
Eğitimli olmalarını istiyoruz o çocuklara evdeki rol model olarak iyi örnek olabilsinler diye.
Hı hı.
3 tane annemiz vardiyalı olarak çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunun haricinde her iki evimize bir koordinatör görevlendiriyoruz. Bu öğretmen, rehberlik danışman veyahut da bizim meslek elemanı dediğimiz sosyolog, psikolog, sosyal çalışmacı arkadaşlardan olabiliyor.
Teşekkür ederiz. Sayın Selçuk, aslında en çok merak edilen sorulardan biri de çocukların yaşam programıydı. Yani çocuklarımızın toplu olarak yaşadığı yuva ve yetişme kurumlarındaki yaşam programıyla çocuk evlerindeki yaşam programını karşılaştıracak olursak ne gibi değişiklikler meydana geldi?
Şöyle, evde çocuk sayılarımız az olduğu için gezi ve faaliyetlerde kurum çocuğu hissinden kurtulabilmekteler.
Evet.
Ayrıca evlerde yemek listeleri hazırlanmamakta. Çocukların damak tatlarına uygun kendi
Yöresel.
Hı hı.
yöresel lezzetlerine göre değerlendirmeler yapılarak hazırlanmakta yemekler.
Bunun dışında apartman dairesinde yaşadıkları için komşuluk ilişkileri
Evet.
Aile ortamı.
gelişmekte.
Hı hı.
Evet, misafir ağırlama, misafirliğe gitme, bu gibi etkinliklerde bulunarak görgü kurallarını öğrenebilmekteler.
Hı hı. Ne güzel aile ortamı oluşturulmuş. Yani çok güzel.
Evet.
Teşekkürler Sayın Selçuk. Şimdi ekranlarınıza çocuk evleri slide gösterimini getiriyoruz.
Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bünyesinde bulunan çocuk esirgeme kız ve erkek yetiştirme yurtlarında koruma ve bakım altında bulunan çocuklarımız artık kuruluşlardan çıkıp komşularımız oluyorlar. Bakanlığın yeni değişim modeli olan çocuk evleri sistemiyle çocuklarımız koğuş sisteminden çıkarılıp ev sistemine geçişi sağlanıyor. Ülkemizin her kentinde artık var olan bu evler hızla artmaya devam ediyor. Son yıllarda uygulanan sistemde şu an ülke genelinde toplam 1015 tane çocuk evi bulunmakta. Uygulamaya konulduğundan bu yana toplam 5063 tane 0-18 yaş arasındaki çocuklarımızın ev ortamına geçişi sağlandı.
Evet, çocuk evleri slide gösterimizi izledikten sonra Sayın Bozkuş'la olan sohbetimize devam ediyoruz. Sayın Bozkuş, bu kurumlarda yetiştiğinizi öğrendik. Siz yetiştirme ve yuva ve yetiştirme yurtlarında kalırken o anki şartlar ile şu anda sunulan şartları karşılaştıracak olursanız neler söylemek istersiniz?
Evet. Aslında tabii ki biraz da özel bilgilere de vakıf olmuşsunuz
Evet.
Evet.
<laughs>
bu konuda. Ben kurumlarımızı çok küçük yaşta, ilkokul 4'ten beri biliyorum.
Hı hı. Evet.
Türkiye çok değişti. Yani o günlerle bugünleri mukayese etmek mümkün değil.
Hı hı.
Şimdi çok iyi imkanlarımız var. Kurumsal anlamda çocukların daha güvenli, daha sağlıklı, daha eğitimli hayata hazırlanmaları konusunda gerçekten devletimizin çok iyi imkanları var.
Evet.
Hı hı.
Yani geçmişle mukayese edilecek gibi değil. Yani çok basit bir örnek verecek olsam, ben ilkokul, ortaokulda okurken herkese bir ders kitabı verilmezdi.
Değil mi?
3-4 kişiye bir ders kitabı verilirdi. Bir spor odası vardı, bir spor ayakkabısı veya eşofman beden eğitimi dersleri için birkaç tane koyarlardı farklı bedenlerden.
Ortak kullanırdınız. Hı hı.
Dersiniz varsa gidersiniz oradan ayağınıza uygun olanı, sizden öncekiler gidip almışsa ya bir küçük numarası düşer veya <laughs> büyük numarası. Şimdi imkanlar anlamında giyim kuşam olsun, beslenme olsun, sosyal ihtiyaçları olsun çok iyi durumda. Bunda Mersin'in kendine özgü biraz da farklılıkları da var. Ben il müdür yardımcısıyım ama yaklaşık 6 ay öncesinde yetiştirme yurdu müdürüydüm.
Hı hı.
Evet.
Hem devletimizin sağladığı imkanlar çok iyi, hem de uzun süre halkla, yani Mersinlerle güven ve iyi ilişkiler kurduğumuz için bize toplumun desteği de çok iyi.
Hı hı.
Sevgili izleyiciler, kameraman arkadaşlarımız erkek çocuklarımızın evlerini gezdi ve sizler için bir VTR hazırladı.
Hı hı.
Yalnız ufak bir hatırlatma yapayım. Çocuklarımızın güvenliği için yüzlerini gizledik. Şimdi erkek çocuk evlerinin VTR'sini ekranlara getiriyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Burada göreviniz nedir?
İsmim Ayşe Selma Uğurlu. Burada bakım elemanı olarak çalışıyorum şu anda.
Burada neler yapıyorsunuz? Günlük rutinleriniz, etkinlikleriniz nelerdir?
Burada günlük çocuklarımızla birlikte sabah onları kaldırıyoruz, kahvaltılarını yaptırıp okula götürüyoruz. Kendimiz götürüyoruz, okulumuz yakın olduğu için. Götürüyoruz. Öğlen saat 12 civarlarında gidiyoruz, geri alıyoruz.
Anne 12'ye 5 geçe almaya geliyor. 12'ye 10 geçe zil çalıyor. Çıkıyoruz. Öğretmene soruyor akıllı mıydılar diye. Akıllı diye cevap veriyor. Bir şeyler diyor. Sonra da konuşuyor, gidiyor. Arkadaşlarımın hepsiyle konuşuyor. Gidiyoruz. Ondan sonra anne demeden işlerimizi yerine getiriyoruz. Ayakkabımızı koyuyoruz.
Elimizi yüzümüzü yıkayıp hemen üstümüzü giyiniyorduk.
Çocuklarda ve davranışlarında neler gözlemliyorsunuz? Buraya geldikten sonra çocuklarda ne gibi değişiklikler yaşandı?
Çocuklarımız mesela burada evimizin market alışverişini birlikte yapıyoruz. İlk geldikleri zaman birlikte gitmek büyük bir cesaret istiyordu yani toplu ortamlara çocuklarla birlikte. Ama bugün itibariyle gittiğimizde çocuklar nasıl hareket edeceğini, nasıl davranacağını bir toplumda gayet güzel biliyorlar. Çok rahat bir şekilde istediğimiz her yere toplu bir şekilde gidip gelebiliyoruz sıkıntı yaşamadan.
Etüte gidiyorduk, etüt yapıyorduk. Etütümüz, anne kontrol ediyordu etütümüzü doğru yaptık mı diye. Yanlışları düzeltiyorduk. Doğrular da kalıyordu. Ondan sonra yapıyoruz etütümüzü. Sonra hava güzel olursa ya aşağı iniyoruz. Kötü olursa da biz burada oyunlar oynuyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Ondan sonra gece oluyor, yemeğimizi yiyoruz. Yemek yedikten sonra ortalığı toplayıp hemen kitap okuyoruz 10-15 dakika. Ya sesli kitap okuma ya da içimizden okuyorduk, anneye anlatıyorduk.
Hı hı.
Saat 8.30'da yatıyorduk. Sabah saat 5'te kalktığımız için, sabahçı olduğumuz için, geç kaldığımız için 8.30'da kalkıyorduk. Sabah oluyordu, yine okula gidiyorduk.
Hı hı. Burada arkadaşlarına neler yapıyorsun? Arkadaşlarını seviyor musun? Oyunlar oynuyor musun onlarla?
Oynuyoruz, bazen kavga ediyoruz, barışıyoruz. Ondan sonra barışmamız yarım saat falan küs kalıyoruz.
Hı hı.
Bir gün küs kalmayız hiç, hemen barışırız, özür dileriz.
Hı hı.
Arkadaşlarımı seviyorum.
Hı hı. Annelerini seviyor musun?
Evet, onları da seviyorum.
Ya çok dikkat çekecek şekilde değişiklikler oldu çocuklarda. Her açıdan oldu yani. Evdeki davranışlar açısından da oldu. Mesela evde ilk başta evin kapısından, daire kapısından girdiklerinde o kapının kapanması gerektiğini bile bilmiyorlardı. Şu anda o daire kapısı kapanıyor kendileri girdiğinde. Ayakkabılarını içeri alıp içeri terliklerini kendileri giyiyor mesela.
Hı hı.
Böyle.
Teşekkür ederiz.
Evet, erkek çocuk evlerini izledikten sonra Sayın Bozkuş'la olan sohbetimize devam ediyoruz. Sayın Bozkuş, bu çocuk evleri modelinde vatandaşlardan gönüllü katılım oluyor mu? Örneğin bir vatandaş katkıda bulunmak için bir evi kiralamak istediğinde veya tüm masrafları ben üstleniyorum dediğinde nasıl bir yol izleniyor?
Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne müracaat ettiğinde biz o konuda gerekli bütün yönlendirmeyi, ne yapmak istiyorsa gerekli prosedürü biz tamamlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Yardım oluyor mu? Oluyor. Gerçekten onlara buradan çok canı gönülden teşekkür etmek isterim.
Hı hı.
Bir son iki evimiz bir vakıf tarafından tefriş edildi.
Yapıldı.
Mersin'de bir iş adamımızın
Evet.
onların öncülüğünde. Çok harika tefriş etmişler. Hiçbir masraftan kaçınmamışlar.
Hı hı.
Pırıl pırıl evler. Bu şekilde hem çocukların, evlerde yaşayan çocukların hayatlarını zenginleştirebilmek, onların sosyal, kültürel, sanatsal faaliyetlerde daha aktif olarak rol almalarını sağlayacak etkinlikler babında destek olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hem de yeni açılacak evlerimizin kirası, tefrişi konularda yardımcı olabilirler.
Evet.
Bu da gerçekten çok güzel bir insanlık, çok güzel bir duyarlılık olur.
Evet. Sosyal. Hı hı.
Bunu görüyoruz, toplumumuzda bu var. Temenni ederiz, artar bunlar.
İnşallah.
Aynen. Teşekkür ederiz.
İnşallah, sağ olun.
Sayın Selçuk, şu anda yani bütün sorularımızın herhalde toparlayıcısı olacak olan sorumuza geçiyoruz.
Hı hı.
Şimdi çocuk evlerinde kalan çocukların psikososyal ve sosyokültürel gelişimlerinde nasıl bir değişim meydana geliyor?
Öncelikle çocukların ev sıcaklığında sosyal yaşama adapte olmaları çocuklar açısından
Evet. İyi bir yola giriyor çünkü bir aile ortamı yaratılıyor.
Güzel.
Hem psikolojik hem
evet tabii ki ayrıca kendilerine olan özgüvenlerinin artmasını
Tabii ki.
evet,
sağlıyor.
Hı hı.
Çeşitli sanatsal, müzik, spor dallarında aktivitelere katılımları sağlanıyor.
evet,
Bunun dışında market alışverişine gitmeleri, aynı zamanda sağlık ocağında kullanımını bilmeleri.
evet.
Bunun dışında
Yani en büyük artıları da bu oluyor
Sosyalleşmelerine yardımcı oluyor.
evet
herhalde.
Hı hı.
çeşitli bu tarz hani günlük yaşamın gereklilikleri, sosyal yaşamın gerektirdiği sorumlulukları öğrenmeleri hayatlarında hazırlayıcı bir etken olarak
Evet, gerek.
Evet.
rol oynuyor.
Teşekkür ederiz.
Ne güzel. Teşekkür ederiz Sayın Selçuk.
Çocuklar hayatın içinde büyüyorlar yani biraz hayatın şeyinde.
Evet, kesinlikle. Aile ortamında yetişiyorlar.
Evet, evet.
Değerli izleyenler, şimdi ekranlarınıza Kız Çocuk Evleri VTR'sini getiriyoruz.
Merhaba.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Merhaba, adınızı söyler misiniz bana?
Ayşenur. Kader. Gülbahar. Saviye. Esmanur.
Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Fadime Çubukçu, Karamanlıyım. Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi Müdürlüğü'nde çocuk eğiticisi unvanıyla görev yapmaktayım. Aynı zamanda çocuk evi sorumlusuyum.
Hocam çocuklarda ve davranışlarında neler gözlemliyorsunuz? Buraya geldikten sonra çocuklardaki değişiklikler neler oldu?
Şimdi ben öncesinde 1,5 yıl kadar öncesinde yuvada da çalıştığım için bu farkı çok iyi gözlemleyebiliyorum. İki kurum arasındaki farkı özellikle. Şimdi çocuklarımızda misafir ağırlama kültürü, komşuluk ilişkileri, dışarıda toplu yaşanılan yerlerde hal ve hareketlerindeki olumlu gelişmeleri çocuk evlerinde daha net görebildim.
Kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız? Buradaki göreviniz nedir?
Songül Aslan, Niğde Üniversitesi Edebiyat Bölümü mezunuyum. Mersinliyim. Burada çocuklarımızı hayata hazırlama adına bulunmaktayım.
Burada günlük olarak neler yapıyorsunuz? Rutinleriniz, etkinlikleriniz nelerdir?
Bilindiği üzere burası çocuk evleri, adı üstünde ev. Kendi evlerimizde neler yapıyorsak burada da aynı şeyleri yapıyoruz. Çocuklarımızı nasıl yetiştirmeye çalışıyorsak onlar da bu şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Sabah geldiğimizde 24 saat üzeri çalışıyoruz zaten. Sabah geldiğimizde çocuklarımız kahvaltılarını yapıyor. Daha sonra derslerini çalıştırıyoruz, kitap okutturuyoruz. Sonra okullara geldikten sonra yine aynı şekilde dersleri bu şekilde devam ediyor.
Şimdi daha önceki yaşantılarına oranla kıyaslama yapacak olursak, yani özellikle evimizin yeni bir ev olması onlar için en azından önce bir gözlerini doyurdu. İşte eşyalarımız yeni, işte yataklarımız yeni, elbise dolaplarımız var. Bir sahiplenme duygusu oluştu çocuklarımızda. İşte okullara kendilerinin gidebilmesi, dışarıya aktivitelerde büyük kızlarımızın birebir çıkması, çocuklarımızda güven duygusu, işte ben yapabilirim duygusunu oluşturdu. Ve toplu, işte dediğimiz gibi toplu yaşanılan yerlerde olsun, işte kurslara gitmeleri, işte satrançtır, basketboldur, jimnastiktir gibi bu tarz etkinliklere katılmaları da onların özgüvenlerine katkı sağladı.
Önce eve geliyorum. Kardeşlerimi çok seviyorum. Fadime Hoca'yı da çok seviyorum. Anneleri de çok seviyorum. Önce kader üzerini değiştiriyor. Biz de üzerimizi değiştiriyoruz. Ama öncelikle çantamızı koyuyoruz ondan önce. Montumuzu da asıyoruz. Sonra işte etüte geçiyoruz.
Ödevlerimiz bitiyor.
Songül anneyle kek, pasta falan yapıyoruz. Fadime Hoca ile ders çalışıyoruz. İngilizce öğretiyor. Öbür evdeyken öbür evde annelerden İngilizce öğretimi alıyorum. Matematik çalıştırıyor. De burada bilgisayarımda Dynet var ve Dynet çalışıyorum.
Mutlu musun burada peki?
Evet.
Sen mutlu musun?
Evet. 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 Evet.
Son VTR'mizi de izledikten sonra Sayın Bozkuş'a bir sorum daha olacak. Sayın Bozkuş, çocukların eğitim başarısının dışında sportif ve sanatsal çalışmalarını geliştirmek adına çocuk evlerinde ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Şimdi bizim normalde şöyle bir hedefimiz var. Ben yetiştirme yurdundayken de onu yapıyordum.
Hı hı.
Her çocuğun muhakkak bir spor veyahut da kültür sanat branşlarında bir kursa yönlendirebilelim, bir tercihte bulunsun.
Hı hı.
Buna imkanımız var. Yani çocuk ben şuna işte gitar çalmayı öğrenmek istiyorum, bağlama çalmayı öğrenmek istiyorum veyahut da ben futbolu seviyorum veya yüzmeyi seviyorum.
Hı hı.
Hemen o kursu bizim onu tabii yani ilgi ve yeteneği neyse o konuda bir yakalayabilirsek çocuğun o şeyini.
Yeteneklerine göre. Hı hı.
Evet.
Tabii.
Ki bunlar ne kadar erken yaşta öğrenilebilirse o kadar nitelikli eğitim alma şansları var.
Evet. Hı hı.
Bu imkanlarımız var.
Hı hı.
Sportif anlamda hem çocuk evlerinin böyle bir özelliği var hem de diğer yatılı kuruluşlarımızın da var. Yani milli takıma kadar giden çocuklarımız oldu değişik
Hı hı.
Çok güzel.
branşlarda. Onların geldikleri yerden, başladıkları yerle ulaştıkları yere baktığımız zaman gerçekten çok iyi imkanlar var.
Evet. Çok.
İmkanlar anlamında iyiyiz. Burada çocuğu motive edebilmek, her çalışmanın bir disiplini vardır, kuralları vardır.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Aksatmayacaksınız, düzenli olacaksınız. Buralar esas önemli olan imkandan çok o istikrar, o
Tabii.
O disiplini sağlayabilmek.
düzeni, devamlılığı sağlamak.
Hı hı.
Bu da disiplin deyince de yani korku ve baskı değil.
Evet.
O istekliği uyandırarak onu motive edebilmek, şey yapabilmek.
Tabii ki. Devam ettirmek. Hı hı.
Gerçekten imkanlarımız var. Biz o konuda devletin genel bütün imkanlarını kullanabiliyoruz zaten ama bu konuda toplumun da desteğini görüyoruz.
Hı hı.
Çocuk yeter ki bir alanda biz fark edelim onun şeyini, motive ediyoruz yani muhakkak bu branşlardan.
Evet. Bir yeteneği varsa onu geliştirsin. Hı hı.
Evet, motive ediyoruz.
Ne güzel.
Hocam teşekkür ederiz. Hocam size de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Evet.
Son olarak aslında bir sorum var size.
ediyorsunuz. Evet.
Yani gerçekten toplumdan nasıl bir beklentiniz var? Ya söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesajlar var mı?
Evet.
Aslında ona bir teşekkürle başlamak isterim. Mesela sizlerden birileri böyle bir alan olduğunu fark ettiler.
Hı hı.
Evet.
Bunu bir program konusu haline getirdiler. Bizim çok yoğun çalışma tempomuzun içinde ısrarla bu konuyu biz çalışmak istiyoruz dediler. Belki siz şu an eğitimle alakalı bir teknik bir şey yapıyorsunuz ama bir sosyal sorumluluğu da ifade etmiş oldunuz bu şekilde.
Kesinlikle. Hı hı.
Ben
Amacımız da aynen buydu.
Evet.
bizi bu konuya yönlendiren İbrahim Küçüksüslü'ye özellikle teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok genç bir ekip. Ben arkadaşları görünce gerçekten heyecanlandım.
Hı hı.
Yani şu konuşma değil de sizlerin o amatörce böyle bu işi çok güzel yapma konusundaki ciddiyetinize, işinize olan sevginize çok memnun oldum. Çok mutlu oldum bu tablodan. Yani sizin gösterdiğiniz duyarlılığı toplumun bütün kesimlerinden bekliyoruz. Yani biz çocuklarımıza iyi bakmak istiyoruz.
Hı hı.
Evet.
Onlar bizim toplumumuzda en mükemmel, en değer bilen insanlar hangi değerle görüyorsa biz o değerle görmek istiyoruz ki çocuk gerçekten hayatımızın en kıymetli ögesi ki hepimiz o çocukluk döneminden geçtik.
Evet. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Bunun için herkesin yapabileceği muhakkak bir şeyler var. Biz bunu taşımaya çalışıyoruz, götürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Çok inanarak, severek yapıyoruz. Bu konuda toplumun maddi manevi destekleri de bizi her zaman motive edecektir.
Hı hı.
Teşekkür ederiz hocam.
Size teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ederiz. Biz de size çok teşekkür ederiz Sayın Bozkuş, Sayın Selçuk. Gerçekten buraya kadar geldiğiniz için, bu güzel sohbetimize dahil olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Bizim Çocuklarımız programının sonuna geldik. Ben Burcu Telek.
Ben Murat İnal. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.